Bizim Memleket programının dün akşamki konuğu Kocaeli Hayırsevenler Derneği oldu. Yudum Kaşıkçı'nın sorularını yanıtlayan dernek üyeleri Adem Aksakal, Rasime Aytaş ve Ali Çakıcı Kocaeli'de yaptıkları çalışmalardan bahsetti.
Çocuklar bizi yönetecek ileride. Biz yaşlandığımızda bu çocuklar bize sahip çıkacak. Bunlara bir konfor alanı oluşturmazsanız, sadece karnını doyursanız da hiçbir anlamı yok. Yani bununla ilgili bir yaşadığım bir anı vardır. Hemen ondan anlatmak isterim. Derneğin daha yeni kurulduğu zamanlarda ben de yeni adım atmıştım derneğe. Esentepe'de bir aileyle ilgili bir ihbar geldi. Biz gittik üç arkadaş. Aileyi inceledik. Bir anne, iki kız şiddetten dolayı babalarından kaçmışlar. Evleri zemin kat ama zemin kat şöyle 2 metre falan, 2-2,5 metre kot farkı var. Yani evi görmeniz, yolda yürürken evi görmeniz mümkün değil, o kadar aşağıda. Onların o evde oturamayacaklarının kararını verdik yönetimle birlikte.
Bodrum katı gibi.
Bodrum gibi, evet, Bodrum gibi aynen. Yönetimle birlikte bu evin olmayacağını kararını verdik. Dedi ki biz bu insanları buradan taşıyacağız. Sonuçta yaşlı bir kadın var evde. İki tane de birisi 13 yaşında, diğeri 15 yaşındaydı onlar. Onlar da büyüdü artık. Sonra biz Yarımca'da bir ev bulduk. Biz gittiğimizin ertesi akşamı öyle bir yağmur yağdı ki Kocaeli'nde, ben hayatımda böyle bir yağmur görmedim. Bize dediler ki çok kötü durumdayız, gelin. Hemen bindik arabamıza gece. Gittik. Evde bir kanepenin üzerine 3 tane kadın sinmiş. Su kanepenin üstüne kadar gelmiş. Korkudan bizi bekliyorlar.